Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Bugün biz abim geliyor ve burada sıcak soğuk oynayacağız. Şimdi abim de geliyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, biz bugün sıcak soğuk oynayacağız.
Evet, ben söyledim.
Bu anahtarı saklayacağız.
Ben söyledim.
Hadi bakalım. Taş kağıt makas yapın, kimin birinci olacağına karar verelim.
Taş, kağıt, makas. Sardık öksünü.
Öykü sen üçüncüsün.
Sardık.
<laughs> Öykücüm sen üçüncüsün.
Öksünü taş, kağıt, makas. Ben bunu
<laughs> Mina birinci, Yusuf ikinci.
bir sefer böyle taş yapacağım, bir sefer şey yapacağını bildiğim için böyle yaptım.
Evet, uyanık seni. <laughs> Şimdi e, salona bir de araya o- arada durduğumuz yere saklayalım, tamam mı? Buralarda saklayalım.
Evet, bir, bir arada, bir burada, bir de salonda.
Evet tamam Minacığım. Şimdi sen kapının oraya geç.
Tamam, hemen gidelim.
Oraya değil.
Nereye?
Şuraya.
Ha, buraya.
Evet. Hı. Kapat gözünü. Ben saklayana kadar bekle, tamam mı? Gel. Aslında ışığı mı açsak ki? Evet Mina, sakladık.
Tamam. Şimdi gidiyoruz.
Soğuk. Soğuk.
E peki, e, e, e,
Donuyor, dondum.
Soğuk.
e peki neresi var mı?
Ara ve salon vardı. Başka yer yoktu.
Ama ama, ama şey, bur burası teyzem, burası teyzemin en temizlediği yer.
Soğuk. <laughs> Olsun, bir şey olmaz. Soğuk.
Soğuk, donduk.
Sıcak.
Soğuk, soğuk ne?
Ilık diyelim o zaman.
Ilık.
Ilık. Sıcak. Sıcak. Çok sıcak.
Ha, buldum zaten.
Evet, aferin sana.
E peki bu kirli mi?
Yo, temiz. Hadi ver bakalım.
Abim şurada gözünü kapatacak.
Evet, Mina buldu, sıra Yusuf'ta. Hadi bakalım.
Böyle, böyle yapacak.
Kapat gözünü.
Ha, böyle yap. Hadi, ver ben saklayayım.
Al hadi sen sakla bakalım. Yürü.
Tamam, gel. Eller vardı.
Şu burası. Burada saklayacak yer yok. Ya şu tarafa saklayacaksın. Oo, iyi fikir.
Ha, oldu. Tamam. Tamam.
Gel gel.
Tamam. Ay tamam.
Mina gel.
Tamam abi.
Kaçayım mı gözüm?
Açma, bekle.
Açma, bekle.
Bence buraya saklıyormuş gibi yapalım.
Tamam.
<laughs> Tamam gel hadi.
Tamam, açabilirsin.
Tamam açabilirsin.
Hayır, dışarı mı çıkmaya karar verdin?
<laughs> Dışarı mı sakladık sanki?
Abi bir şey söyle.
Ilık.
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 Sıcak.
Sıcak. Sıcak.
Sıcak.
Sıcak.
Sıcak.
Sıcak.
Sıcak.
Sıcak.
Soğuk.
Soğuk.
Sıcak.
Sıcak.
<laughs>
Nerede olabilir? Havada falan.
Sıcak.
Sıcak. Ay. Bak.
Sıcak.
Sıcak. Sıcak. Bak anne bu işin iyi oluyor.
<laughs> Sıcak, çok sıcak.
İyi fikir oldu.
Sıcak.
Sıcak. Sıcak. Çok sıcak. Abi bak iyi fikir oldu.
Sıcak.
Ama, ama biz buraya sakladık. Biz buraya sakladık. Sonra biz, biz buraya girdik.
Sıcak.
İşte bir yerlere sakladık.
Soğuk.
Anne bu nereye saklanmış?
Sıcak, sıcak.
Ben sakladık. Çok güzel bir yere.
Sıcak.
Abi çok sıcak yok mu bu oyunda?
Sıcak.
Çok sıcak işte. Çok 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 sıcak.
Çok sıcak işte. Çok çok ta bulutlara giden sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak.
<laughs> Sıcak, çok sıcak.
Sıcak.
Ah.
<laughs>
Milattan önceye koyardınız teyze. Öyle çok kolay olmuş.
Ee, bu oyun böyle oldu, oynanıyor işte. Hadi.
Evet ama ama ama
Evet, şimdi sıra Öykü'de.
Ben saklayayım.
Tamam Öykücüğüm. Gel. Buraya.
ondan sonra önce bir dahaki sefer önce ben saklayacağım.
Kapat gözünü. Hı.
Hadi abi.
Hadi saklayın. <laughs>
Oraya olmaz. Tabii ki de öykü, öykü yeri söyleyeceğim ama gerçek yerini söylemeyeceğim. Öykü aç. Açsın mı? Öykü aç.
Aç Öykü.
Bur buraya koy. Buraya koy.
Gel. Ama hayır, müdahale etmeyin. Hayır, soğuk anneciğim, soğuk.
Soğuk, soğuk.
Soğuk.
Soğuk, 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 soğuk.
Soğuk.
Soğuk, soğuk. Aç.
Sıcak. Çok sıcak.
Sıcak, sıcak, sıcak. Çok sıcak, çok sıcak. Çok soğuk.
Soğuk.
Anne ben söyleyeceğim.
Soğuk.
Soğuk. Anne ben söyleyeceğim.
Tamam.
Soğuk.
Öykü çok soğuk.
Acayip soğuk.
Soğuk.
Dondum kutup.
<laughs> Soğuk.
Kutuplardayım.
Don. Karlardayım soğuk.
Ah.
Oy.
Hala soğuk. Sıcak, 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 sıcak.
Hala soğuk. Sıcak, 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 sıcak. Buldum.
Aferin Öykü'ye.
Abi kolay yere saklanmış.
Evet, sıra Yusuf'ta.
Nasıl kolay? En çok zor. Ben de.
Hayır sıra bende. İlk, ilk önce ben değil mi?
Aa, evet doğru. Mina'da sıra.
İlk önce benim.
Al bakalım.
Kim saklayacak?
Yusuf saklayacak.
Hayır ben saklayacağım.
Tam beraber saklayın.
Ben saklamak istiyorum. Ben
Evet Minacığım, kapat gözünü.
Kapadı.
Her arkanı döner misin lütfen?
Ay.
Hadi. Evet.
Oraya bir saklıyor, oradan ses geliyor.
<laughs> Ben sana dedim.
Evet, harika. Tamamdır, gelebilirsin.
Ay.
<laughs> Soğuk.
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 Çok soğuk.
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 Donuyorum.
Soğuk.
Soğuk.
Çok soğuk.
Donuyorum.
Çok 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 soğuk. Soğuk.
Soğuk.
Ilınmaya başladı.
Ilımaya başladı, evet.
Evet.
Sıcak.
Nereye sakladın?
Sıcak. <laughs>
Bu abi nereye sakladın?
Sıcak.
Ne kadar zor ya. Sıcak. Ev neresi? Sıcak
Sıcak.
Çok sıcak.
sen neresi? Çok sıcak.
Evet.
O, o kadar çok sıcak. Nereye?
Sıcak.
Nereye uçuyor bu sıcaklık?
<laughs> Nereye mi uçuyor?
Pes edebilir, pes edebilirsin istersen.
Nak.
Evet, sıcak.
Ya ne kadar rokete, rokete kadar mı gidiyor?
Rokete kadar ne ya?
Hadi.
Söyle.
Hadi hadi.
Yok, yok.
Para. Sıcak.
Rokete kadar mı gidiyor bu?
Oralarda değil. Oralarda değil.
Oraları boşuna arama.
Hayır.
Aşağıda değil. Oraları boşuna arama. Sıcak. Çok sıcak. Çok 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 sıcak.
Ben buldum be.
Evet.
Abi sonunda ya, iki saattir bulamadım.
Evet, sıra Yusuf'ta. Hadi bakalım.
Gel, gel.
Hadi bu sefer Öykü saklasın. Sen git gözünü kapat.
Tamam, çok kolay oldu.
Bilemeyeceğim.
Ben sarı yere saklayacağım.
Hadi bakalım. Evet, hadi saklayın. Ora- Orası yok ama.
Öykü oralarda yok. Orası yok ama.
Nereye gidiyorsun öyle?
<laughs> Geç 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 geç.
Buradayım.
Açayım mı gözümü?
Açma.
Açma.
Öykü bak. Hadi oraya koy. Ay burada.
Tamam tamam gel Öykü, Öykü sakladı. Gel Öykü sakladı.
Hadi. Aç. Aç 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 aç.
Evet, aç.
Soğuk. Soğuk.
<laughs> Dur, direkt salona gidiyor.
Soğuk. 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 Soğuk.
Ilık.
Soğuk.
Ilık.
Ilık. Ilık, ılık, ılık, ılık. Biraz soğuk. Soğuk. Birazcık soğuk. Biraz soğuk. Birazcık da
Ya şuradaydım, ılık dediniz, burada da soğuk oldu.
<laughs> Ilık.
soğuk. Ilık. Ya soğuk soğuk. Az soğuk.
Evet, oralar soğuk.
Orada, oralarda yok. Hiç boşuna arama. Buralarda buralarda yok. Hiç boşuna uğra arama.
Soğuk.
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 Soğuk. Kutuplardayım ben.
Soğuk.
Kutuplardayım.
Soğuk.
Kutuplardayım.
Kutuptayım, kutupta. Az ılık, az ılık.
<laughs> Ilık.
Aldım.
Ilık.
Ilık. Tamam, ılık. Öykü çok iyi yere saklamış.
<laughs>
Ilık.
Evet, ılık.
Ilık.
Buralarda mı?
Ilık.
<laughs>
Sanki eve götürecek. Ilık. Ya, ılık. Soğuk ılık.
Soğuk.
<laughs> Sıcak.
Sıcak. <laughs> Yok artık, oralarda değil.
Az sıcak. Ya onlar da değil abi. Hiç boşuna arama.
Koltukta, o koltukta yok. Arama o koltukta.
Bu, burada değil mi?
Koltuklarda falan yok. Hiç boşuna uğraşma.
Soğuk.
Soğuk be. Kutuplardayım, kutuplarda. Ilık.
Soğuk.
Ilık, ılık. Ilık, ılık. Az ılık.
Peki sen oradan
Sağ.
Nerede?
Ya saatlerce arayacaklar.
Aferin kız Öykü.
Çiçeğe falan mı koydun?
<laughs> Hayır. <laughs> Hayır.
Şimdi.
Soğuk.
Soğuk.
Abi hiçbir yerde yok o zaman bu.
Var.
Var.
Sıcak. <laughs>
Hayır. Aferin öyle. Aferin.
Evet Öykü, çok güzel bir yere saklamışsın, gel. Koş bakalım.
Ya ben, ben, benim de çok güzel yerim var.
Evet hadi şimdi Öykü kapatıyor.
Ondan sonra ben saklayacağım Öykü için. Ben saklayacağım. Ver.
Ver abisi.
Uf.
Tamam şey e, o saklasın, sen onunkini sakla, olur mu anneciğim?
Ama, ama, ama ben de gözümü kapatacağım.
Tamam sen gözünü kapat da, tamam. Sonra abi kapatma, sen sakla, tamam mı? Sen de çok güzel bir yere saklamıştın, hadi. Saklayın.
Duydun mu Öykü sesi?
Bekle al.
Evet.
Evet hadi saklayın.
Devam ediyoruz. Abim saklayacak şimdi. Bakın güzel yer olacak. Ne olur benim istediğim yeri saklamayın. Abi, abi. Buraya sakla.
Orası zor olmaz mı? Orası zor olmaz mı?
O ben de şuraya.
<laughs>
Tamam mı?
Evet Öykü gelebilirsin.
Öykü aç, aç. Ya gördü bir çocuk. Gördü bir çocuk. Öykü.
Görmesine gerek yok, hepimiz salondan çıkıyoruz. Soğuk anneciğim.
Soğuk.
Soğuk.
Soğuk Öykü. Öykü, Öykü bak sana bir şey söyleyeceğim. Bak başka açamayacağım.
Abi söyleme Mina ya.
Açamayacağım bir yerleri biz açarız. Ben şaka yaptım. Şaka şaka. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım.
Açamadım.
<laughs> Şaka yaptım.
Ilık.
Açılmıyor ki orası. Açılıyor.
Yok annem orada, baksana.
Ilık. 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 Ya çocuk ılık. Çocuk ılık.
Gel kalkın ama oturmayın.
Al.
Çocuk ılık ılık.
Öykücüm soğuk annem.
Soğuk soğuk.
Soğuk.
Ya sana ipucu vereyim mi?
Heh, sıcak.
Ver.
Sıcak.
Sana Öykü ipucu vereyim mi?
Soğuk.
Soğuk, dondum.
Öykü.
Çok soğuk oldu.
Öykü şurada koltukta bir yerde. Tamam şaka yaptım.
Dondum. Üf, kutuplardayım.
Soğuk soğuk soğuk.
Kutuplardayım Öykü, kutuplardayım.
Kutuplardayım.
Soğuk. Çok soğuk.
Kutuplardayım.
Buz gibi.
Oy, buz gibi, buz buz.
Araba yok ki, gel buraya.
Öyle orası yok ki.
Çok soğuk, çok. Çok soğuk.
Dondum.
Evet, donduk.
Ya kutuplarda kutuplar.
Ilık.
Soğuk.
Soğuk.
Çok çiçekledim ve çok
Soğuk.
Soğuk soğuk.
Hayır, soğuk.
çok soğuk. Donduk donduk.
Dondum dondum.
Soğuk.
Uy çok üşüdüm.
Hı.
Ay kısa koluyum.
Evet anneciğim ama soğuk.
Soğuk soğuk çok soğuk.
Ay çok üşüdüm. Kısa kolluyum. Ay çok üşüdüm.
Ilıyor.
Ay sıcak sıcak.
Ilık.
Tamam ılık ılık tamam mı?
Ilık. Evet.
Ilık.
Ilık. Azıcık.
Sı soğuk soğuk çok
Sıcak.
Soğuk soğuk.
soğuk.
Çok soğuk.
Dondum.
Buz gibi.
Dondum. Buz gibi.
Buz gibi.
Buz gibi.
Bakayım
<laughs>
Buz gibi oraya mı?
tamam.
Buz gibi buz. Burası çok soğuk.
Buz buz.
Dondum ben.
Dondum.
Çok soğuk.
Ay dondum. Hiç kıpırdayamıyorum,
Donduk.
Çok soğuk.
konuşamıyorum bile.
Donduk Öykü, donduk, çok soğuk.
Gözlerimi bile kıpırdatamıyorum.
<laughs> Çok soğuk.
Donduk.
Çok soğuk. Gel gel gel. Soğuk soğuk. Ha.
Oy be. Ben donmam çözülür.
Soğuk.
Çözüldü.
Soğuk.
Soğuk.
Buraya mı açacağım? Ne yapacağım? Böyle.
Soğuk.
Buraya mı açacağım? Ne yapacağım?
Soğuk Öykü.
Buraya sakladık.
Soğuk.
Şaka. Oraya saklamadık.
<laughs> Soğuk.
Bak. Yanlış yeri gösterdim Öykü.
Soğuk.
Soğuk.
Oy kutuplardayım. Oy kısa kolum bir de geldi.
Soğuk.
Orada bir yerde.
Sıcak.
Sıcak.
Sıcak. Çok sıcak.
Sıcak. Çok sıcak.
Sıcak.
Sıcak. Sıcak. Sıcak.
S- Ilıdı.
Ök, orada, ök, oralar yok.
Ilıdı.
Oralar yok.
Ilıdı.
Ilıdı. Burada mı? Sıcak, sıcak, sıcak.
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 Uf, yandım yandım.
Uf yandım. Uf. Uf yanmışım.
Çok sıcak.
Uf yanmış kolum.
Pes etmek istiyor musun Öykü?
Uf yandı kolum. Uf yandı.
Çok sıcak.
Uf çok sıcak. Uf çok sıcak.
Pes etmek istiyor musun?
Evet.
<laughs>
Kolum. Burada mı? Kolum yanıyor. Uf kolum yanıyor.
Pes etmek istiyor musun Öykü? Pes etmek istiyor musun?
Hı hı.
İstiyor musun?
Hayır. İstiyor musun?
Hı hı.
Ha, bence bulabilirsin. Çok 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 sıcak. Çok sıcak.
Çok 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 çok.
E- ediyor musun?
Öykü, öykü, öykü az önce elliyordum.
Çok.
Az önce
Bulabilirsin. Bak çok sıcak. Gel buraya.
Öykü az önce elliyordum.
Çok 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 sıcak.
Gel bu koltuğa gel.
Pes etti artık ya.
Öykü bu koltuğa gel. Bu koltuğa. Bu koltukta bir yerde. Bu koltukta bir yerde. Oturun koltukta bir yerde.
Çok çok sıcak.
Çok.
Çok çok sıcak.
Çok.
Çok çok. Öykü, öykü.
Çok.
Öykü bu koltukta bir yerde, oralarda yok. Bu koltukta bir yerde.
Evet, soğuk. Soğudu.
Soğudu.
O abi çok abi, aferin sana, çok iyi bir yere sakladın.
Son, son yirmi saniyesi kaldı Öykü'nün.
Niye?
Öykü, öykü, öykü vereyim.
İpucu.
İyi ipucu, ipucu ver hadi.
Bak şuralarda bir yerde.
Nerelerde bir yerde?
Şu, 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 şurada koltuk, şurada koltukların şeyine bak.
O, orada değil, soğuk orası. Orası soğuk.
Son.
Öykü olsun.
Soğuk.
Oraları aç.
On.
Öykü.
Orası soğuk.
Öykü.
Dokuz.
Buraları aç. Sekiz, yedi, Öykü.
Sekiz. Yedi.
Ben sözüm dinle.
Altı.
Bu koltuktakileri aç.
Beş.
Bu koltukları.
Hı, evet, soğuk.
Abi oturuyor.
Oturmayın.
Sok sok.
Soğuk. Ilık.
Sıcak. Sıcak.
Sıcak.
Sıcak.
Evet, buldu. Aferin Öykü'ye.
Akşam oldu, bulabildim.
E, zor yere sakladın ama.
Yani nasıl zor? Ben direkt bulurdum.
Ama o küçük sana göre abisi.
Evet, bana göre de.
Hadi bakalım şimdi Mina'da sıra.
Evet. Gözüm kapat. Gözüm kapat.
Hadi sakla bakalım. Abisi yardımcı olabilirsin.
Öykü ver. Orayı biliyor.
Orası olmaz.
Orayı biliyor biliyor. Ver bir. Abim bir ver.
Hadi.
Bekle.
Abim bir ver.
<laughs>
Evet, açtım gözümü.
Kapat gözünü.
Açma.
Sizi göremiyorum.
Tamam, kapat sen gözünü hadi.
Kapattım.
Ya Öykü koltuk zaten.
Yani hayır.
Oraya
Evet, saklama konusunda bir türlü anlaşamadılar. <laughs> Tamam.
Aç. Aç. Hayır.
Sıcak.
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 Sıcak. Ve sıcak.
Sıcak. Sıcak. Sıcak.
Sıcak.
Sıcak.
Sıcak.
Oralarda yok.
Oralarda değil, evet.
Aferin.
Evet, çok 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 sıcak. Aşırı derece sıcak.
Buldum.
Sıcak, evet.
Buldum ki.
Çabuk buldun.
Ha, görmüştür bu ya.
Ama sesini de duymuş olabilir. Cırt sesini de duymuş olabilir.
Ha, tamam o zaman ilk buraya bakardı mantıklı.
Duydum.
Bilmiyorum.
Gö gördü.
Duydum.
Gördü. Kesinlikle gördü.
Hayır duydum.
Hile orada var.
<laughs> Gör, görmemiştir, görmemiştir.
Gözünü açmıştı. Kabul etmiyoruz.
Hadi bakalım sıra Yusuf sende, koş. Mina, Öykü sen nereye?
Sen nereye?
Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenin. yirmi dakikalık bir video çekiyoruz sizin için.
Evet, beğenin bu videoyu. Beğenmezseniz ben herkese Küserim.
<laughs>
Bu videonun kamera arkasıyla falan otuz kırk dakika falan uğraşıyoruz.
Evet, evet, o kadar çok durdurduk ki videoyu.
Allah.
Kavgalar oldu, dövüşler oldu, gelenler oldu, gidenler oldu. Bayağı uğraştık, uğraşıyoruz da.
Evet.
Hadi bakalım.
Yarın, şimdi birazdan bir video daha çekeceğiz. O da yarın yayında olacak.
Evet, bizi izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım.
Evet. Çok herkes bilsin bizi. Herkes. Evet. Ve like atın bize.
Evet hadi. Evet hadi yürü bakalım. Hadi saklayayım.
Tamam hadi. Kolay ya da yani zor ya da kolay. Bilmem.
Bence orayı hiç saklama. Mina gel.
Açayım mı?
Açma.
Açma. Gel. Açma.
Açayım mı?
Açma.
Artık hadi.
Açma.
Aç.
Açma. Aç. Aç. Aç.
Aç aç.
Aç. Aç. Açabilirsin.
Sıcak.
Sıcak. Sıcak.
<laughs> Sıcak.
Sıcak. Sıcak.
Çok mu sıcak?
Sıcak.
Sıcak. Sıcak.
<laughs> Çok sıcak.
Evet işte sıcak.
<laughs>
Tamam.
İşte sıcak. Sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Ne, ne yaptınız?
Az sıcak.
Şurayı deri falan koymadınız mı?
Öyle bir şey yapsak.
Öyle bir ne ne dedi abi?
Oraya delip koy, oraya mı delip koydunuz diyor da. Öyle bir şey yapmadık tabii ki de.
Evet.
Abi nerede?
Çok sıcak. Sıcak. Çok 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 sıcak.
Çok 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 sıcak.
Sıcak.
Anladım.
Ya kolay yere saklamışsın anne.
<laughs> Evet hadi bakalım.
Acayip kolaydı.
Sıra Öykü'de ve bu da son.
Parkur yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Ondan sonra yeni videomuz olacak. Yeni videomuz yarın olacak.
Evet. Hadi Öykü, kapattın mı gözünü?
Kapattım.
Hadi bakalım.
Ya bunu da ben saklayayım. Ben saklayayım.
Ama saklama konusu tartışmayın bence. Biraz önce abinle e, kardeşim bayağı tartıştı çünkü.
Hayır ben ama, ama onlar ama onlar benden daha çok sakladılar.
Hı.
Versin abim ben saklayayım.
Tamam hadi bu sefer abin saklasın. Bir dahaki oynayışımızda sen saklarsın. Ama bence olmaz.
Ya çok kolay çok.
Kolaylıktan ziyade bence olmaz.
Ben bence abi şunun arkasına koy. Kolayca görünmez. Koy.
Versin.
Al.
Şu an açıp şu, şunu çıkartıp oraya.
Yine.
Açma.
Açma.
Şunu çıkart.
Hayır. Bir de buraya daha önce koymadık mı?
Açma.
Tamam bu.
Hı, yani evet orası olabilir.
Hayır, bu, bunu buraya koyacak, bunun üstüne o koyacak.
Tamam hadi bakalım. Gelin.
Aç, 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 aç.
Soğuk.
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 Soğuk, donduk,
Soğuk.
Ay kutuplardayım,
donduk.
Soğuk.
Soğuk.
kutuplardayım. Of, of soğuk olmuş yine.
Donuyor.
Çok soğuk olmuş be.
Soğuk.
Oy çok soğuk, soğukluktan öleceğim.
Çok soğuk.
Donduk.
Çok soğuk. Anne ben söyleyeceğim.
Acayip soğuk.
Hayır ben söyleyeceğim.
Soğuk.
Oy oy. Anne sen söylemeyeceksin.
<laughs>
Oy dondum.
Evet, çok güzel oldum burada.
Evet, öyküyü tost yapıyoruz arkadaşlar. Olmadı. Çok soğuk, donduk, donduk.
Soğuk.
Soğuk, donduk.
Orası da çok soğuk.
Donduk.
Soğuk.
Donduk.
Soğuk, donduk. Abi acayip yer saklamışım.
Soğuk.
Yavaş yavaş ılımaya bak.
Evet.
Ilık.
Yani soğuk.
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 Yavaş yavaş ılık, yavaş yavaş.
Soğuk.
Soğuk.
Soğuk, donduk.
Orada.
Donduk be.
<laughs> Orada yok kızım.
Kardeş. Öykü dondur.
Yok kızım, yok.
Ben ipucu vereyim. Öykü ipucu vereyim.
<laughs> Öykü burayı sevdi.
Öykü ipucu vereyim sana.
İpucu.
Öykü.
Hayır,
Hayır
Şuraya sakladı.
söyleme.
Minacığım, ipucu vermeye çok zor bir yerde olmadığı için ipucu vermene gerek yok, tamam mı?
Ya tamam.
<laughs>
Artık gel.
Öykü kızartıyorlar. Öykü. Ben de göster.
Hadi Öykü gel bakalım, bul hadi anahtarımızı.
Ben de göster, ben de.
<laughs> Evet.
Ben de göster.
Mina da kardeşinden özendi. O da tost olmaya karar vermiş.
Arkadaşlar bu arada yeni videomuz çok kaliteli bir video olacak.
Evet, hem de çok değişik bir video.
Hadi bakalım.
Hiç, hiç görmediğiniz bir video.
Sıcak Öykücüm. Sıcak. Ee, hayır orada, orada çiçekleri saklamayacağız demiştik. Ama sıcak. Sıcak. Çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Acayip sıcak.
Evet, bayağı sıcak. <laughs> Sıcak.
Sıcak.
Oy, uyuyorum.
Dondurucu. Oy.
Uyuyorum. Oy, oy, ay, yok burada.
Sıcak.
Ay, yok burada.
Soğuk.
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 Soğuk. Çok
Çok
Oo,
soğuk.
soğuk.
soğuk. Oy kutuplardayım
Dondum.
Buz gibi, buz buz buz.
oy. Oo, kutuplardayım öykü, kutuplardayım. Sanki gökten, sanki gökten o buz yağıyor.
Oralarda yok, orası çok soğuk.
Öykü oralarda falan yok. Karıştırma oraları.
Çok soğuk.
Karıştırma ya. Soğuk işte, soğuk diyorsak soğuk.
Soğuk soğuk, buz gibi.
Dondu. Ay, dondum. Ay, donmaktan dondum. Oh be, kurtardım.
Soğuk.
Soğuk. Soğuk, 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 soğuk.
Öykü, öykü pes etmek istiyor musun artık?
Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, soğuk. Oy, anne kendime koltuk yaptım.
Hadi Öykü, ama Öykü sen aramıyorsun ki.
Oh. Arı, arı.
Sıcak, sıcak.
Sıcak. Sıcak.
Ay keşke ben de ben
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Kocaman Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Like.
Eller yakın. Like ya da beğenmeyeceksiniz. Böyle.
Yorum.
Beğenirseniz buna, beğenmezseniz like.
Yorum. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Evet, kendinize iyi bakın. Öpüyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kocaman öpüyoruz. Bye bye. Bye.